Bir toplantı sırasında Aarti'nin telefonu yanlışlıkla annesinin görüntülü aramasına bağlanır. Aarti telefonu kapatamadan annesi ekranda bir gebelik raporu göstererek öfkeyle sorar. Bu çocuğun babası kim? Aarti'nin evlilik dışı hamileliğini duyan ofisteki herkes şok içinde ona bakar. Tam o sırada şirketin genç C E O'su Arjun ayağa kalkıp çocuğun babası benim der. Aslında üç ay önce Aarti ve Arjun bir partide tanışmışlardı. Ancak Aarti hiçbir şey hatırlamaz. Arjun'a şaşkınlıkla bakar. Fakat annesi hemen Arjun'u kabul eder ve der ki bu akşam yemeğe gel. Arjun da memnuniyetle kabul eder. Aarti biraz kafası karışık olsa da sessizce Arjun'un arabasına biner ve onunla birlikte eve gider. Bu sırada Arjun'un nişanlısı Karishma tüm olanları görür ve hemen Arjun'un ailesini arayıp her şeyi anlatır. Arjun, Aarti'nin evine vardığında kapıdaki Şabulab yazısını görünce şöyle der. Bu, ünlü hattat Bay Sharma'nın işi. Bir santim yazı için beş milyon alır. Aarti gülerek cevap verir. Ah, onu bizim komşu Verma amca yazdı. Ama Aarti, Verma amcanın aslında o ünlü Bay Sharma olduğunu bilmez. Gerçekte Aarti'nin ailesi dünyanın en zengin insanları arasındadır. Ancak kızlarına sade bir hayat sunmak için tüm yaşamlarını çiftçi gibi sürdürmüşlerdir. Bu sefer damat adayını test etmek için tüm hizmetçilerini sade kıyafetlerle işçi gibi göstermişlerdir.